Arkadaşlar, arkadaşlar. Mesele sitelerin yapılıp yapılmaması değil. Mesele sitelerin kimler için yapıldığı.
Kimin için olacak yeğenim? Bizler için tabii ki.
İşin ucunda kar var amca, kar. Para var. Parası olana satacaklar daireyi. Sonra bize dönüp sizin burada yaşamaya hakkınız yok. Gidin kendinize başka bir yer bulun diyecekler.
Ama mahalleye sıcak su da getirecekler, kalorifer de.
Mehmet haklı. Atölyeleri de yıkacaklarmış. Parasını ödeyemediğim sıcak suyu ben ne yapayım?
Bakın, hepimizin hakkı daha iyi şartlarda yaşamak. Ama hepimizin. Dersaadet Asım'la, Adem'le, Kulaksız Osman'la, Halime teyzeyle Dersaadet. Eğer mahallemiz değişecekse yollarımız, duvarlarımız değişsin. Ama ruhu ve insanları değil.
Egemen. Bu siteleri yapanlar var ya çok güçlüymüş. Bir sürü paraları varmış. Babam böcek gibi eserler diyor. Belki de vururlar bile.
Komşusunun açlığıyla gözünü doyuran bizden değildir.
Hiçbir şey yapamazlar Ufuk. Abime mermi işlemez ki. Valla o giydiği mont var ya, kurşun geçirmez. Taranıyla tarasalar bile tırışkı.
Harbi mi lan?
Harbi tabii, ne sandın?